Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Biraz söyleyemedim ama olsun. Yine bilmediğim bir map'le karşınızdayım. Neyse ben biraz e, chest arayayım beyler. Bir de okumuz olsa güzel olur. Kılıç da olsa güzel de olur. <laughs> İki kere iki tane güzel olur dedim. Oo. Hmm. Burayı boşuna yapmışlar. Hiç chest meste koymamışlar. Hmm. En azından bir kılıcımız var. Bir de yemek de olsa daha da güzel olacak. Yemeksiz açlıktan ölürüm beyler. Buradan gideyim. Chest'e çıkabilir önüme. Of, bu mermeri ha. Az kalsın boşuna yapmışlar diyecektim. Ee, burada bir şey yok. Oğlum ya. Boş boş yerler yapmayın ya şöyle. Oo, ikili chest. Hemen oraya gitmem lazım beyler. Birisi alırsa keseceğim artık. Gel buraya. Beni tat. Baltayla kesebileceğini mi sandın? O bu adam yakar beni.
Gel buraya, kestim adamı. Bizim için çok iyi oldu. Hmm. Yemeğimiz de var. Bu kadar. Çok karın doyuruyormuş. Bir ikili chest vardı. O nerede acaba? Okumuz doldu. Çok güzel oldu bizim için. E, ikili chest vardı. N- nereye kayboldu ya? Buralarda bir, bir yerlerdeydi. Oğlum ya. Aa, gördüm. Çok da gerekli şeyler çıkmadı ki. Her neyse gidiyoruz beyler. Oo, bakmışlardır chest'e. Demiştim bakmışlar. Bu map'te gemi olsa güzel olurdu aslında. Gemilerde çok chest'ler oluyor normalde. Arkadaşlar videoya like atarsanız çok sevinirim. Çünkü siz like, like atınca ben çok mutlu oluyorum beyler. Çok sevinçli. Gel buraya dostum. Adamın adama baksana. Üstünde hep demir şeyleri var. Çok güzel lan. En iyisi ben bunu keseyim. Daha iyi olur. Onu kesene kadar hiçbir yere gideceğim ben beyler. Keseceğimi iyi biliyordum. Bir de ayakkabımız olsa resmen demir set.
Hmm. Ben gereksizleri atayım. Attım şimdi. Chest'ler nerede? Bakalım. Avucu değil. Hı. A chest. Hmm. Aslında yemekler de önemli. Çok önemli. Hmm. Bu arada bu arada beş kişi kalmışız. Finali umarım kazanabilirim beyler. Hmm. Şu chest'e de bakayım. Aa, burada sanırım saldırı olmuş. Baksana. Her yeri yakmışlar. Hmm. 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 Ya, ya. İki demirimiz olsa güzel olur. Resmen demir kılıç yapardık. En iyisi bu merdivenlerden çıkayım. Umarım chest vardır. Ekmeği yiyip de öyle çıkayım. Varmış. Adamlar hiçbir şey de bırakmamış vallahi.
Oo, üç kişi kalmışız. Hayırlı olsun. <laughs> Umarım e, kesin diamond kılıçlı bir adam vardır. Çünkü hep öyle görüyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oo. Senle team olmayacağım ama keseceğim. Gel buraya dostum. Ulan okumuz bitti be. Oha ya. Adam okluyor. Ulan ya. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.